Kimsenin hakkı gitmez, bir şey olmaz. Abi 2 dakika sonra yani. 1 dakika, 2 dakika sonra gidersin.
Arkadaşlar saat 11'e kadar yetecek köftemiz var gençler. Herkese köfte var. Herkese köfte var bugün.
Açın denizden. Abi.
Dürüm 3,5, ayranla 5 lira.
Nasıl olsun büyük kase?
Herkese.
Abi parayı.
Arkadaşlar.
Bana doğru çevir. Bu iki tane normal değil mi? He, normal. Evet, bak buraya. Bu sirkülasyon ancak bu kadar yani. Siz gibi istiyorsanız. Burada bana. Neredesin? Burada kaçını al, normalleri al. Bu bir. Al bu da iki. Üç tane verdim sana. Güzel abla. İki normal. Limon sıkabilir miyim? Hı hı. Bak bu bir tanesi. Nar ekşisi. Hı hı. Bak bu bir, bu iki.
Siz beraber misiniz efendim? Tamamdır. Hocam
Sen nar ekşisi getir lan. Al şunu. Getir buraya. Çocuk. Oğlum gelsene buraya. Oğlum sen geleceksin de oradan al şunu. Yala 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 yala. Oğlum yalasana lan. Oğlum ya.